Şu an Türkiye'nin en büyük sorunlarından biri de barınma sorunu. İnsanlar ev bulmakta aşırı zorlanıyor çünkü çok basit bir sebebi var. Büyük bir afet yaşandı. İnsanlar yeni ev arayışlarına girdi ama bakıyorsunuz ki yeni evlerin de fiyatı aşırı yüksek. Aşırı aşırı yüksek. Bunun en büyük tetikleyicilerinden biri yabancıya konut satışı. Ekonomi konusunda bayağı bir çuvalladılar. Biz bunu nasıl yavaşlatabiliriz dediler. Yabancıya konut satışı, düşük ücret karşılığında vatandaşlık hakkı gibi saçma sapan şeylerle sayıları sabitlemeye çalışırken kendi halkına daha da ağır yükler bindirmeye başladılar. Tabii ki bunda büyük bir insan kalabalığı da gayet avantajlı kesme düştü. Niye? Çünkü Türkiye şu an dünyanın en yüksek ev enflasyonuna sahip ülkesi. yüzde yüz doksanla, o da bilineni. Ortalama bir Avrupa ülkesinde veya ortalama bir batan ülkede bile bu kadar yüksek sayılar yok. Seviyeyi öyle düşünün. Geçen de Barış Atay açık mikrofonda bunu söylemişti ya. Bir tane İranlı iş adamı geliyor, dört yüz tane daireyi tek seferde alabiliyor. Çünkü bunu engelleyici bir şey yok. Başka ülkelerde nasıldır? Bir yabancı geldiğinde bir ya da iki tane ev alabilir anca. Çünkü diğer türlü zengin ülkelerden gelen kişiler evleri topluca topluca alarak oralarda bir ev enflasyonu oluşturuyorlar. Siz de şu dönemde ev aldığınızda geçmiş olsun bu arada. Bu dönem patladığında bundan ileride daha büyük sıkıntılar çekeceksiniz. Mesela şu an enflasyonlu bir şekilde bir ev aldığınızda ileride evin fiyatı piyasanın ortalamasına geri çekildiğinde büyük bir zarara uğrayacaksınız. Yani şöyle söyleyeyim, bugün bir eve vereceğiniz parayla ileride üç tane ev alabilirsiniz demek. Bunu dolar bazında da düşünebilirsiniz, emek bazında da düşünebilirsiniz. Ama gel gör ki AK Parti bu konuda hiçbir şey yapmıyor. Çünkü hala sayıları toparlama derdinde. Eğer şimdi yabancıya konut satışını yasaklarsa tekrardan bir enflasyon oluşturulacak en azından sayılarda. Bu da seçimlerde onlara büyük bir dezavantaj sağlayacak. Ama böyle bir durumda da şöyle bir soru sorulabilir. Vatandaşın mı önemli, istatistikler mi önemli? Cevabı çok iyi biliyoruz bu arada. Dolar sekiz lirayken Kadıköy'de üç yüz bin liraya daire bulabiliyordunuz. Çok iyi dairelerden bahsetmiyorum bu arada. Ama bir daire buluyordunuz. otuz yıllık, otuz beş yıllık bir daire alınabiliyordu. Şimdi ise Kadıköy'deki en ucuz daire bir nokta üç milyon. En ucuz daire deyince aklınıza yeni bir daire de gelmesin. O dairede hayatınızı kaybetmek için depremi beklemenize gerek yok. Öyle eski dairelerden bahsediyorum. elli yıllık, elli beş yıllık dairelerden bahsediyorum. Geçen oturdum şunu düşündüm. Ulan biz sanatçıyız. Sanatçıların genelde ilk amacı bir ev alabilmektir. En azından hani pasif giderlerinden biraz olsa bile kurtulabilmektir. Benim şu an Kadıköy'de ev alabilmem için mucize bir iş yapabilmem gerekiyor. Mesela bir gösteri tutturdum ya, o tutturduğum gösteri bana bir fayda sağlamıyor. Bizim komedyen arkadaşlardan biri çok tuttu. Çok büyük seyircileri oynamaya başladı bu çocuk. Altı haneli de rakamlar kazanıyor. Öyle hiç de küçümsenecek sayılar değil. Yeri geldi üç bin dört bin seyirciye bile oynayabiliyor ki sahne sanatlarında bu çok büyük bir sayıdır. Çocuğun geliriyle ev alabilmesini hesapladık. Şu haliyle bir sene boyunca çalışırsa, gösteri yaparsa, böyle bayağı bir çabalarsa Kadıköy'de anca yirmi yıllık bir daire satın alabiliyor çocuk. Mükemmel değil mi? Bu tutmuş kişi. Bunun yanına isterseniz bir doktor maaşı üzerinden örnek bakabilirsiniz. Yetmezse isterseniz asgari ücretli biri üzerinden bile örnekler bakabilirsiniz. Ablamlar bundan iki sene önce Eskişehir'de seksen bin liraya daire sattı. Aynı daireyi bugün almaya kalkarlarsa altı yüz bin lira gibi bir para ediyor. Piyasa öyle dibi gördü ve bunlar hala inatla yabancıya konut satışını zorlamaya çalışıyor. Ya yabancıya satış ne kadar önemli olabilir ki demeyin, çok fazla önemli. Deli gibi alıyorlar. Ülkelerinde yolsuzluklara karışmış büyük iş adamları mesela, hani tıpkı bizimkilerin İngiltere'den ev almaları gibi Türkiye'den deli gibi ev alıyorlar. bir, iki, üç, dört değil. Yeri geldiğinde yüzlerce bile daireler satın alabiliyorlar. Bunların satın alması kadar ev üretilmediği için de ev konusunda bir enflasyon oluşturuyor. Talep fiyatı arttırıyor. Bunu durdurmazsanız ileride büyük felaketler olur. Büyük büyük insan kalabalıkları sokaklarda yaşamaya başlar. Çünkü artık sınırı aşmaya başladı. Ülkenin yüzde altmışı asgari ücretle çalışıyor. Bu insanlar asgari ücretleriyle nasıl evde bulabilecekler? Kendisi çalışsın, eşi çalışsın, çocuğu çalışsın. Anca o şekilde bir üç artı bir daire kiralayabiliyorlar. Kiraladıklarında da şahane şartlarda yaşamayacaklar. Çünkü her birinin maaşlarının yarısı kiraladıkları dairelere gidecek. E bunun temel ihtiyaçları var. Bunu nasıl çözeceksin? Çözemeyecekler. Şu an sağ olsun ülkemiz bize bu konularda çok faydalı oluyor. Devlet nerede diyen her kişiyi sabahında soruşturmaya alıyorlar. Da devletin asıl olması gereken yer burası değil mi? Bu konuları savunanlar da var. Savunanların da nelere oturduğunu biliyoruz. Hangi kucaklara oturduklarını da gayet iyi biliyoruz. Halk da biliyor. Öyle bıy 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 diye bunu da savunmayın. Şu an savunduğunuz şeyle zamanında köleliği savunmak aynı şeydir. Biraz mantığınız varsa, biraz I Q'nuz ne bileyim seksenin üstünde bile olsa bunu çok rahat kavrayabilirsiniz. Bugün İstanbul'da evinizi satıp İngiltere'de iki tane daire satın alabiliyorsunuz neredeyse. Burada büyük bir sorun var. İstanbul'daki kişinin geliriyle İngiltere'deki kişinin geliri aynı değil. Seçimlere az kaldı. Seçimlerde iktidar değişirse yerine gelecek hükümetin yapacağı ilk şey ya atacağı ilk imzanın bu olmasını istiyorum ben. Yabancıya konut satışını sınırlayacaksın. Alabilecekse en fazla bir veya iki tane daire alabilir. Bu kadar. Gerisi bu halkın üstüne yük bindirmektir. Kaldı ki zaten bizim üzerimize bine bine binmeyen yük kalmadı. Her şeyi sırtlıyoruz. Atlas mıyız biz, neyiz anlamadım ki bunu. Biraz da bağırıyorum ses kayıt alsın diye. Bağırdıkça daha da gerilmeye başladım. Daha da sinirlenmeye başladım. Ama bu konuların da artık insanların bağırması da gereken bir konu. Kıyıda köşede iki podcastçinin, bir tane siyasetçinin bağırmasıyla çözülebilecek bir olay değil. Gerçekten bu konu insanların kitleler halinde sokağa inip barışçıl bir şekilde protesto etmesi gereken bir şey. Burada da savcılığa verilmemek için bu konularda bir düzeltme yapmam gerekiyor. Sağa solu yakın değil, barışçıl bir şekilde bir vatandaşın anayasadaki en temel hakkı olan protesto hakkını kullanması demek oluyor. Artık bu Olaylar bu seviyeye kadar geldi. Ev fiyatları arttıkça kira fiyatları da artmaya başladı. Ben şu anki bulunduğum evi bundan iki buçuk sene önce iki bin iki yüz elli liraya tuttum. Kadıköy Fener yolunda. Bugün çıkayım, aynı daireyi tutayım, on beş bin liradan aşağı para veremem. on beş bin lira. Dolar bazının çok üstünde bir yükselme bu. Felaket bir enflasyon. Az önce verdiğim yüzde yüz doksanlık enflasyon var ya, o bir senelik bir enflasyon. Bunun yanına iki buçuk seneye ekleyin, nasıl yükselmiş. Fiyatları da aynı şekilde. Şu an bulunduğum ev yıkılacak lan yıkılacak. Satış bedelini söyleyeyim, altı milyon lira. Daha da artıyor her geçen gün. Son olaylardan sonra bile en az yüzde yirmi yüzde otuz artmıştır fiyatı. Büyük kaoslar oluşturuyorsunuz. İnsanlar bunu isyan etmedikçe de daha da tepelerine biniyorsunuz. Gerçekten bravo. Mükemmel bir yönetim. Asrın felaketi diye kampanya yapıyorsunuz ama o çok geniş bir liste. Bunları da koymanız gerekiyor o listeye. Yarın Yalan Makinesi'nin yeni bölümünü çekeceğiz ballarım. Haftaya da yayınlanır. Biraz daha piyasanın sakinleşmesiyle birlikte yayınlanır. Yarınki bölüm kırk beş dakika elli dakikalık bir kayıt olacak. İki konuk olacak. Şimdiden o kanalı da takipleyebilirsiniz dostlar. Sizin bu konular hakkındaki düşünceleriniz nelerdir ballarım? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.